Bilmem ki herhalde. Ha, Bedia, tamam. Bedia.
Yani çok büyük bir ihmal var. Yani defalarca uyarmamıza rağmen işte o tasmayla gezdirmeyin, bu tasmayla gezdirin, esas tasması bu dememize rağmen e, dinlenmedik ve hayvanımız kaçırılarak ne yazık ki daha sonra da vefat etti. Hiçbir şekilde aranmadı. Yani biz yurt dışından kısıtlı imkanlarla yani elimizden geldikçe birçok insanı e,
Seferber ettik.
seferber ederek aradık. E, zaten cansız bedeni de daha sonra biz kendimiz bulduk. Yani işletme sahibi bulmadı. Yani şunu söyleyeyim, yani e, evladımızın kaybından sonra bizi en fazla üzen şey aslında e, yani işletmenin tavrı. Yani işletme sanki hiçbir şey olmamış gibi e, böyle paylaşımlar yapmaya, kendini öven, işini profesyonelce yaptığını düşünen paylaşımlar yapmaya sosyal medyada devam ediyor ne yazık ki. Yani benim ailem bayramdan önce beş kişilik bir aileydi. Şu anda dört, dört kişilik bir aile. Yani benim evimde şu anda çok çok büyük bir boşluk var. Yani evimizin en büyük neşe kaynağı gitti.
Güvenip para karşılığı bıraktığımız otelde e, yavrumuzu ihmaller sonucu uyarmamıza rağmen o ihmaller sonucu kendileri kaybettiler. Nasıl kaybettiklerini inanın bilmiyoruz. Gereken adli süreç başlamıştır. Çocuğumu arama girişiminde bile bulunmadı bu insan. Hala reklamını yapmaya devam ediyor ve sosyal medyadan bizi suçlayıcı, hakaret içerici paylaşımlar yapmaya başladı. Ve ben gerçekten evladımı kaybettiğim için çok üzgünüm. Ellerim kırılaydı da bırakmasaydım.
Sen eve döndüğün anlardaki heyecanından hiç bahsetme. Kuyruğunu yelpaze gibi sallamasından böyle bir merasim acaba? Evet, belki yapan vardır ama kaç gün? bir, iki, üç, beş. Çünkü o ölünce susan sadece hayvan, hay, havlayışları olmaz. Hayat susar. Sonra da sen susarsın.